Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün RPG Tycoon oyununu inceleyeceğim. Steam'e yeni geldi. Daha doğrusu oyunun satışa çıktığı versiyon Steam'e geldi. Şimdi yeni oyun başlatacağım. Benim kendi oynadığım bir yer var. Orayı belki daha sonra gösteririm. Şimdi kasaba adı rastgele olsun. Westwood. Westwood değil de Westwood. <laughs> Tamam. Bu kum olsun. Kumda şey yapalım. Grass, çimen, çamur, kum, bir de kar. İstediğiniz arka şu şey şuralar yani binaları yerleştirdiğiniz yerlerin dışı oluyor burası. Bu ne kadar çok işte yok deniz, kayalık, ağaç falan olacağını belirlemek için. Objektifleri enable yapalım. Yani aktif yapalım. Duration bu da güzel. Tamam. Başlatıyoruz. Evet, bunu geçiyorum. Çok da güzel bir çöl havası var. Böyle gayet güzel kaktüsler, minik göletler var. Bir tane kaktüs var bizim krallığımızın içinde. Evet, öncelikle burada ana görevler var. Yani bunları tamamlayarak para ödülünü alıp ilerliyorsunuz. Bir sonraki aşamaları, bakın şu anda hepsi kapalı mesela. Sadece inşa yapabiliyoruz. Bunları ilerletiyorsunuz. Bu tipleri kapatıyorum ben. Yani ipuçlarını. Bir tane kahraman evi. Çatısının rengi yeşil olsun, daha güzel. Şu kaktüsün yanına koyuyorum ben. Şöyle. Kapının yönünü de değiştirdik. Ya da burada dursun ya. Şu kenarda. Güzel. Şimdi oraya bir yol yapalım. Şöyle. Yolumuzu da yaptık. Şimdi buraya tıklayarak kahraman alabiliyoruz. Zaten ikinci görevimiz. Birinci görev bir tane quarters. Yani bu evciklerden inşa edin. İkinci görev bir tane hero işe alın. Şimdi bakalım hangisinin özelliklerine. Fast Learner. Bakın bu güzel bir özellik. Çabuk tecrübe kazanıyor. Yani yüksek seviyelere hızlı ulaşabiliyorsunuz. Ha bak bu çok iyiymiş. Bütün tipteki zırhları ve silahları kullanabiliyor.
<laughs> Şimdi annem bir geldiği için bölmek zorunda kaldık. Neyse, devam edelim. Bu hero'nun traits'leri, yani özellikleri oluyor hero'ların. Bir sürü hero'lar var. Mesela bu 10 gold istiyor aylık. Şurada saat zaman şeyimiz var, ölçerimiz. 100 gold'da da satın alma ücreti. Bence bu çok güzelmiş. Collectors'ta Epic Quest'ler var. Quest'leri birazdan geçeceğiz. Oralarda ekstra eşya toplamanızı sağlıyor. Bunu alıyorum ben. Bayağı beğendim. Evet, bu hero'yu satın aldık. Güzel. Şimdi bakın bu geldi. Tıklayabilirsem. Ha. Bunun özellikleri var. Condition, sağlığı, canı, mutluluğu, sonra uykusu, aktifliği, sosyalliği. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Entertainment'ta mutlu tutuluşu, yani mesela tiyatroya gidiyor. Entertainment'ı arttırmak için falan. Bu şekilde. Neyse, şimdi ilk görevimizi yapalım. Şuradan questlere tıklıyoruz. Bak, ilk görev, bir tane görev tamamla. Zaten epic quest'ler ilk başta açık değil. 4 tane küçük görev yaptıktan sonra. Şimdi quick quest'i avcılık, gözcülük falan gibi devam ediyor. Burada minik açıklamaları var. Neyse, biz bir avcılıkla başlayalım. Şimdi horses. Ya buraya şimdi şey yapıyor. Avcılık için yanınıza alacağınız malzemeler. Bunlar sizin elinizdeki malzemeler. Biraz var, biraz da kapalı. Onları seçiyorsunuz. Neler gerekli olabilir? Yani onu düşünerek seçmeniz lazım. Mesela atlar. Avcılığa giderken atlar. Sonra tuzaklar. Zırh, spell scroll. Yani büyü parşömenleri. Dini yazılar. Taş falan, böyle bir sürü bir şey var. Torch şeyler, meşaleler. Armor'u alalım. Bir taş, bir de bunu alalım. Hadi bakalım. Şimdi hero görev atayacağız. Bu hero'yu gönderiyoruz. İlk aldığımız normal şekilde davransın. Yani sonradan çeşitli şekillerde mesela planlı görev yapmanız falan açılıyor. Ya da agresif olması falan açılıyor. Şimdi yolladık bunu. Bunlar gitti mi? Kasabadan ayrılıyor. Buraya geliyor. Kötü. İlk hamlede kötü davrandı. Çok tuhaf davrandı. Bu şekilde yine tuhaf oldu. Bekliyoruz. Bakın bu arada zaman akıp geçiyor. Gün gün, day, D gün anlamında, day anlamında gün. Şimdi ikinci haftaya girdik. O şekilde ilerliyor.
Bu ay, month, year, bu da yıl. Buradan ilerliyor. Bakalım. Ha, trap. Şimdi bunların diğerlerinin hepsi gereksizmiş. Trap gerekliymiş ama yerini yanlış seçmişiz. Yerleri de önemli. Mesela trap'ı birinci sıraya alacağız bir sonrakinde hunting yaparken. Onu unutmamamız lazım ama. Bir yere not alın arkadaşlar. <laughs> Neyse. Şimdi iki mutluluk kazandık. Bunlar şöyle. Şurada relation'larımız var. Diğer kasabalarla ilişkilerimiz var. O diğer kasabalarla ne kadar ilişkimizi arttırırsak onlardan bize o kadar ziyaretçi geliyor. Daha sonradan o ziyaretçilere satış falan yapabiliyorsunuz. Şimdi ilerleyelim. Tecrübe aldık. Bir de şey, yorgunluğu arttı adamımızın. Yani yorgunluk değil de şey, çalışma isteği gibi bir şey. Bunun düşük olması durumunda daha iyi görevler çıkartıyor. Şimdi ilerleyelim bakalım. Evet, bakın ilişkimiz azıcık arttı. Hepsiyle arttı. Bununla biraz daha fazla arttı. Şu an hiçbir eleman gelmiyor onlardan. Neyse, kapatıyorum. Geldi görev. Şimdi başka bir şeye geçtik. Seviye 2'ye ulaş. Şurada krallığın seviyesi var. Bu seviyeyi yeni binalar inşa ederek, çok satış yaparak, bakın hep vergi ödüyoruz. Şimdi bu binanın 15 gold her bir ay başı ayda 15 gold harcıyor. Sonra yollar harcıyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Şimdi ne yapalım? Complete 5 quest diyor. Yani 5 görev tamamla. Hadi bir görev daha yapalım o zaman. Şimdi Hunting'e trademark geldi. Bundan alabileceğimiz, bakın şuraya göstereyim. Diğer kasabalarla ilişkimiz, bundan alabileceğimiz ilişkinin şeyi. Yani maxlamışız. O yüzden hunting'i bir süre yapmamamız gerekiyor. Diğer görevleri, ay pardon, inşa şeyini açtım. Diğer görevlere yönelmemiz lazım. Hadi o zaman bir tane de gözcülük yapalım. Şimdi atları alalım bir kere gözcülüğe giderken. Zırhı alalım. Bir tane taş alalım. Bir meşale junk. Hadi bakalım. Bir tane de bunu. Yani tespit edici. Kimlik tespit edici. Identification. Hadi bakalım. Gönderdik. Şimdi bekliyoruz. Kötüyü yaptı. İleride seviye atladıkça bunlar iyi iyi, güzel, mükemmel falan diye veriyorlar yani. Awesome veriyor. Good veriyor falan. Şimdilik böyle bad'le, awful'la başlıyorsunuz. Awful tuhaf demek. Yani kötü kötü ya, bu oyunda herhalde kötüden de kötü yani. Çok artık iyicene tuhaf yaptın anlamında. İlk başlarda hep awful alıyorsunuz. Sonradan Düzeltiyorsunuz. Bitti bakalım. Aha, atlar doğruymuş. Torch, meşaleler de doğruymuş. 3 mutluluk aldık. İlerliyoruz. Bakalım seviye 2 olacak mı? Olmadı. Bir sonraki görev seviye 2 olur. Fast Learner alsaydık. Aha bak, bununla ilişkimiz kötüleşti. Ama birer kişi geldi bak. 5 kişi, 4 kişi, 5 kişi. Şurada toplam yazıyor. Şimdi bunu kapatalım. 14 kişiyiz şu anda. 14 kişi. Seviye 2 olduğumuzda insanlar gelmeye başlayacak. Hemen bir görev daha yapalım. Bununla ilk başta şey yapıyor. Bakın burada da check mark geldi. Yani onaylama işareti. Hemen bir şey arrest. Şöyle rastgele koyuyorum. Bakalım bunların içinde şey varsa, tutan bir şey varsa, Tutankamon varsa bir şey, onları kullanırız bir sonrakine. Ama merak etmeyin. Yani hepsini hafızanızda tutmak zorunda değilsiniz. O history kısmı var questlerde. Bakayım gösterebileceğim mi? Ha, history var. Bakın burada history'den bakabiliyorsunuz. Mesela %21 başarı bu. Atlar ve meşaleyi koyduğumuzda. Bunların yerini değiştireceğiz. Doğru yerleri bulacağız. Başarı oranımız artacak falan. O şekil çalışıyor. Şimdi bakalım. İki görev yapmışız. Üçüncüyü yapıyoruz. Seviye 2 olmaya çalışıyoruz. Şurada ya ilerlemeye çalışın. Çünkü toplu para veriyor size. Bak şu an 1800 paramız var. Gayet iyi başlangıç için aslında. Ama bir anda bitiyor paranız. Ona dikkat etmelisiniz. Satış yapmanız gerekiyor insanlara para kazanmak için. Bakalım ne? Hepsi yanlış. Oh. Sıfır mutluluk aldık. Ama seviye atladık. Güzel. İki mutluluk geldi. Güzel. Good bad. Heh, tamam. 5, 4, 5 olduk. Tamam, çok iyi. Güzel güzel. Yavaş yavaş bir yerlere geliyoruz. Şimdi üçüncüyü de yaptık. Bakalım hero'muzun canına. Canı iyi, biraz yorgun. Şimdi bir uyumaya gönderelim. Evine gidiyor uyumaya gönderince. Bekliyorsunuz. Dinleniyor. Bak 1 2 3 tuşlarıyla zamanı hızlandırabiliyorsunuz. Şuraya bakarsanız ben şu an 1 2 3'e basıyorum. 3 tuşuna basayım. Hızlı hızlı aksın şimdi zaman. Uyuyor çünkü bir iş yapmıyor. Çabuk çabuk geçsin. Ve seviye atladık. Güzel. Dur o zaman yavaşlattım şimdi. Seviye atlayınca her seviye atladığınızda yeni eşya. Bakın ilk misafirimiz geldi. Böyle bunların da böyle parası var, mutluluğu var. Bir şeyler satın aldıkça mutlulukları falan artıyor. Yemek yemeleri lazım. Şimdi biz hemen şey işaretleyelim. Bakalım. Klinik. Bu hero'muzun canını dolduruyor. Sandviç dükkanı. Bir sandviç dükkanı alalım. 1000 gold. 1000 altına. Tamam, hemen bir tane alalım. Şöyle sağ tıkla binanın nereye bakacağını ters çevirebiliriz. Şuraya bir tane sandviççi dükkanı koydum. Şimdi insanlar bak buraya gidecek. Sandviç yiyecekler. Şimdi bakalım. Fitiyugi doldurduk. Hemen göreve göndereceğiz. Bakın biri gitsin. Onu göstereyim ben. Vergi verdik. Heh, bak adam gitti burada sandviç yiyor şu an. Şöyle göstereyim. 26 gold. Bak 26 gold verdi. Bir de mutluluk veriyor.
Hero'larınızı yani kahramanlarınızı bu iş yerlerinde çalıştırabiliyorsunuz. Daha çabuk seviye atlamalarını falan sağlıyor. Bakın 26-26 para kazanmaya başladık. Neyse biz bir görev daha yollayalım. Epic Quest'imiz açıldı bu arada. Onu da yapacağız ama 2 euro falan göndermek daha akıllıca oluyor. Yani tek hero ile Epic Quest'e çıkmak biraz zor oluyor. En azından seviye 3 bir hero olsun derim size. Şöyle yine hepsini rastgele koyuyorum. Zaten neler çıkacağı ilk görevlerden biraz zor zaten bulmak. Bu şekilde. Şimdi bu arada biz başka binalara bakalım. Neler varmış? Bu bir işe yaramıyor. Dekorasyon amaçlı değil aslında ama yani çok bir işe yaradığını görmedim onu. Bu köprü şuradaki Waterway dediği. Bir tane daha Hero Quarter mı alsak? Yani yeni bir hero mu satın alsak? Ha, tavern var. Tamam, bir tane taverna alalım ya. Taverna demek. Yani böyle bira içilen yer. Hadi bir tane 500 gold'a taverna alalım. Bu çok büyük ya. Şöyle koyuyorum. Nereye koyayım? Böyle koyayım. Kapıyı kapatmasın. Ha, şöyle koydum. Buraya gelip içerler. Bu mavi çizgide oraya yol koyarsanız insanlar gidip içine girebiliyor. O şekilde. Boş alanlarda insanlar aylak aylak dolaşıyor. Sonra yollardan yürüyüp binalara giriyorlar. O şekilde. Ha bak bu arada şey yapalım hemen. Dekoratif 3 tip bina çeşidi var. Normal binalar, iş yapanlar. Dekorasyon amaçlılar böyle görsel olarak. Mesela kaktüs koyabiliriz. Kardan adam koyabiliriz istersek. Palmiye ağaçları var. Kaya var falan. Mesela bir tane kaya alayım. Bunlar şey işe yarıyor. Yani görünüşünü güzelleştiriyor sizin kasabanızın. Mesela bir tane kaya alayım. Şuraya koyayım. Şöyle koydum. Bakın böyle kaya oldu orada. Bak bakalım başka ne varmış dekorasyon amaçlı. Ya da dekorasyona, evet bak mesela kuyu, bayrak, kutu, oturak, çit, bir sürü çeşit var. Ben bir palmiye ağacı alayım. Bakın arkadaşlar, ağaç şu an şurada hayaletini görebiliyorsunuz ekranın ortasında. Sallıyorum bakın. Şimdi şuradan görünüşünü değiştirebiliyorsunuz. Böyle, böyle oldu. Bak üçlü oldu. Mesela üçlü güzel. Şuraya bir üçlü koyuyorum. Pat diye koydum. Heh, güzel. Böyle güzel bir küçük bir kasabamız oldu. Daha sonra genişleyeceğiz. 250 gold'a genişleyebiliriz mesela. Hatta genişleyelim. Şuraya ormana doğru bir genişleyelim. Pat diye hop genişledik. Çok da geniş bir alan oldu. Güzel. İki katına çıktı alanımız. Şimdi diğer krallıklarla aramızdaki listeyi geldi. Bu yılda bir falan gelen bir liste. Bakalım bizim 5000 puanımız var. Herkes yaklaşık aynı puanda. Ama birinci 9000 puanlı. Birinci Adrian Health, Adriolialt, yine okuyamadığım bir isim ama birinci krallık. Ödüller burada, ödül veriliyor her krallığa. Siz bu ödülleri alırsanız achievement'lar falan açılıyor. Yani bunlara da çalışabilirsiniz. Popüler olmaya, zengin olmaya, işte güzel gözükmeye, Biz var mıyız ödüllerde? Westwood'uz biz. Westwood varız, evet bak. Amused. Ne olduğunu şu an çıkartamadım ama. Evet şimdi. Aha, atlar ve tuzaklar doğruymuş. Güzel. 3 mutluluk aldık. Evet. Biraz daha seviye. 3 mutluluk da buradan 6 mutluluk. Pat diye geliştik ama bu bed verdi. 6 6 6 olduk. Çok iyi. Şimdi bu görevleri yapmalısınız ki diğer şeylerle o yerleşim yerleriyle ilişkiniz güzel olsun. Şimdi genişlediğinizde fiyatı artar genişlemenin. 500 oldu. 250 idi az önce. O yüzden hani nereye doğru genişleyeceğinizi falan iyi planlamanız gerekiyor. Şimdi biz bir tane daha quick quest yapalım ki şu 400 gold'u alabilelim. Hemen bir tane daha quick quest'e gönderelim. Bakın hunting boşaldı. Şimdi hunting yapalım. Bakalım. History'e bakıyoruz. Şuradaki tuştan history'e bakabilirsiniz. Bakıyoruz, trap doğruymuş. Hemen trap'ı alalım. Birinci sıraya koyalım bakalım. Trap'ı. Birinci sıraya koyduk. İlk seçtiğiniz ilk sıraya. Sonra ne yapalım? Böyle torch alalım. Bunları rastgele koyalım. Bakalım onların doğru olanı çıkacaktır zaten. Hani sizde olmayan bir şeyler de doğru olabilir bunun için. Bir sürü var. Onları zamanla Epic Quest'lerde falan açabiliyorsunuz. Sonra kütüphane inşa edeceksiniz. Bayağı bir şey var bu olayın. Oradan da açabiliyorsunuz. Bakın canı azalmış bunun. Dikkat etmelisiniz hani canına. Şimdi birazdan bu görevden dönsün. Klinik inşa ederiz. Şurada kahramanımız. Ya bazen insanların içinde kayboluyorlar da. Zamanla ezberliyorsunuz tiplerini. Gönderdikçe görevlere. Şimdi bekliyoruz. Şu işini yapıyor. Bu arada biz bakalım. Bakın bu da bize para kazandırıyor. Ne kadar? Bu da 26 gold, 26 gold kazandırıyor. Bakalım başka bir bina var mı inşa edebileceğimiz? Gerçekten fiyatları pahalı. Yani 1000 gold falan lazım bize. Bekliyoruz. Bakalım. Bu görevimiz nasıl sonuçlanacak? Sonra bu para ödülünü 400 gold'u alabileceğiz. Hadi bakalım. Evet. Traps doğru yerde ama başka yere koymak lazım. Peki. Seviye 3 olamadık. Neyse 2 görev sonra oluruz. O hepsine 1 geldi. Bakın 6 idi 5'e düşmüş. Şimdi tekrar 6 oldu. Yani bunların mutluluğu düşüyor. Mutluluklarını arttırmak için görev yapmalısınız ya da oralara hero göndermelisiniz. Onu da daha sonra ilerleyen şeyde anlatacağım. Şimdi biz görevi yaptık. Şimdi diyor ki bir dekorasyon şeyi yerleştir. Onu da yaptık. 2 tane yerleştirdik. Tavernaya sahip ol. Tavernayı da koyduk. Ne diyor? 1000 gold kazan maceralardan. Şimdi maceralardan 1000 gold kazanalım. Peki. O zaman Epic Quest'lere geçeceğiz. Ama önce bir tane daha kahraman satın alalım. Ne dersiniz? Hemen. Ama klinik yaptırmamız lazım. Evet. Böyle klinik kocaman bir şey ya. Şuraya koyuyorum kliniği.
Bakalım böyle nasıl güzel olur. Şurada yer yok. Şuraya mı, köşeye mi kursak? Ağaçların, ormanın yanına. <clears throat> Şöyle mi döndürsek? Yok, böyle daha iyi. Tamam, o zaman şöyle ormanın ağaçlarının yanına kurdum. Bizim kahramanımız güme gitti şurada ama neyse. Dur hemen bir yol inşa edelim ama. Şuradaydı. Bak mavi ile gösteriyor. Böyle inşa ettik. Şimdi bir tane de şey alalım hemen. Hero Quarters, yani kahraman evi. Çatısı mavi olsun bununla. Şu boşluğa koyuyorum. Dur çevirelim. Heh. Sağ tıkla çeviriyorum. Bakın kapının yeri değişiyor. Görüyor musunuz? Kapı burada. Hop buraya geçti. Sağ tıkla yapıyorsunuz bunu. Şöyle görünecek bir şekilde kapıyı koyalım. Heh. Şimdi oraya da bir yol inşa edelim. Pat diye koyduk. Tamam. Her şeyimiz güzel. Şimdi şöyle yapalım. Önce bizim şu hero'yu bir şeye gönderelim. Scouting'e gönderelim. Dur history'e bir bakayım. Horse, Torch. Horse, Torch. Nerede Torch? Torch burada. Sonra bir traps alalım. Armor. Junk. Atıştırmalık. Bir de bundan. Hadi bakalım. Bakın canı 17'ye düşmüş. Bu görevde de hasar yiyecek. Sonra kliniğe yollayacağız bunu. Ha gitti. Şu an şuradan da hero satın alalım bir tane. Bakalım. Şimdi neler var? Warrior var bir tane. 10 gold. Şuradaki fiyata bakarak mesela pahalı bir şeyler alalım. Aylık 25 gold. Kolektör. Yani çok iyi değil. Bak bu güzel. Epic Quest'lerde başarı şansını arttırır. Çok iyi, çok iyi. Bak birlikte yollayacaksın adamları. Bunlardan birkaç tane stratejist alırsan çok iyi olur. Epic Quest'lerde zar atıyorsunuz. O zar atma şansını bir tane daha ikinci şans veriyormuş. Bir de healer. Görevler sonunda partiyi yani takımı canlandırıyor. Bence bunu alalım çünkü Epic Quest'ler yapacağımız için bu bizim işimize yarar. Hemen alıyorum bunu. O da geldi. Nerede? Göremedim. Burada görüyor musunuz o adamı? Neyse o göreve gönderince çıkar ya bir yere. Şurada arkada bir yerde kalıyor böyle. Şuradan binaları kapatabiliyorsunuz. Bakın. Şuradaki tuşla. Şuradan da hani genişletme fiyatlarını kaldırıyorsunuz. Niye oyun dondu ya? Hah, bire bastım devam etti. Evet şimdi bakalım. 1000 gold. Neredeyse vardık ya. Ha, Adventurer'lardan, maceralardan değil maceracılardan, yani şu insanlardan kazanın diyor. Pardon, biz yani göreve göndermekle hata yaptık da görevde para veriyor. Bakın 238 verdi. Siz öyle bekleye bekleye kazanana kadar çok vakit alır yani. Aa, bir seviye daha atlamadı. Hiç canı gitmemiş bir daha adam. Boşuna telaşlandık. 8, 6, 7. Çok güzel. 19 kişiye çıktık. Pardon, 21 olmuşuz.
Evet, bakın yeni şeyler araştırabiliyorsunuz ama onun için kütüphane inşa etmeniz lazım. Kütüphaneyi de şuradan inşa ediyorsunuz. Special bölümünde kütüphane olacak da bakalım nerede kütüphane? Library burada bak. Seviye 3. Kingdom, yani krallığınızın seviye 3 olması lazım diyor. Notice board var. Yani bilgilendirme panosu. Bunu koyalım. Nereye koyalım? Notice board'u şöyle koyalım. Şuraya koydum gitti. Şunun önüne de yol koyayım. Hani bakmak isteyen olursa. Heh, koyduk. Evet. Şu an krallığımız küçük bir krallık halindeyiz. Yalnız yol kapandı. Yani buraya sıkıştık ya. Ormanı da yarmamız gerekecek. Kırmamız gerekecek ormanı. O bayağı dekoratif puan götürecek. Heh, bakın şimdi şu şey geldi. Bizim kahramanımız seviye atladığı için maaşına fiyat artışına gitmek istiyor. 10 gold veriyorduk. Diyor ki 20 gold daha var. Haftalık 30 gold alayım ben diyor. Ben bunları genelde kabul ediyorum. Çünkü çok para sıkıntısı yaşamadım bu oyunda şimdiye kadar. Sonra mutsuzluğu artıyor falan. Heh, şimdi canı gitmiş. Bakın condition'ı kötü. Hastaneye gitti. Kendi de gidiyor. Siz de yollayabiliyorsunuz. Yani o şekilde her şeyi yapabiliyorsunuz bununla. <clears throat> Kahramanlarımız bir tane daha var. Şimdi bu iyileştikten sonra epik görevlere gidelim bir tane de. Ondan sonra da videoyu kapatayım. İkinci bölümde daha iyi yerlere geliriz. Ormanı falan delmemiz gerekiyor. Bakın hep vergi veriyoruz her şeyden. O aylık vergi veriyorsunuz. Yani bakım masrafı, vergi değil daha doğrusu. Bakım masrafı ödüyorsunuz. Burada neler varmış? Bir tane epik görev tamamla. Yeni bir şey destek aç diyor. O görevlere giderken hani destekleri alıyoruz ya, at var, zırh var falan sayıyorum hani. Doğru yerleştirmek gerekiyor. Hadi şu adamın iyileşmesi bir bitsin. <clears throat> Onu bekliyoruz. Bu arada satış yapıyoruz. Bakın şurada paramız var. 1400 gold'dayız yine. Vergi verince bir anda düşüyor para. Heh, bitti. Şimdi göreve Epic Quest'e gidelim bakalım. İki tane hero'yu da işaretliyorum. Bakın careful açıldı. Dikkatli. Yani normal şekilde göreve gitmek var. Bir de dikkatli şekilde. Yani canınız falan daha az gidiyor bu şekilde. Ben normal göndereceğim. Çünkü bu birinci seviye. Bu biraz seviye alsın. Bakın bunlar açılıyor. Epic görev, epic epic görev falan. Şimdi team, yani böyle hani çocuk eğlendiriyoruz gibi bir şey. <laughs> Yollayalım bakalım. Bir de epic görevi görelim. <clears throat> Bu RPG şey RPG Tycoon bayağı güzel bir oyun. Bir saniye, ben bu görev olurken Steam'deki fiyatını söyleyeyim. Şu anda %10 indirimde 16 TL civarında. 16 TL 20 kuruş şu an fiyatı. Eğer siz de satın alıp oynamak isterseniz hani şu an %10 indirimde. Yeni çıkış indirimi bazı oyunlara geliyor. Evet. Epic Quest'lerde yarısında ya da yarısından biraz daha az ya da yarısından biraz daha fazla olduğunda böyle bir seçim ekranlarıyla karşılaşabiliyorsunuz. Böyle uzun uzun okuyabilirsiniz hikayeyi. Ama bunlardan birini seç. Bak bunu seçersen, yani move on, devam et anlamında. Bunu seçersen iş yapmıyorsun. Bunu seçeceğim. Şimdi evet, zar atıyoruz dediğim gibi. Roll diyorum. Bakın bizim ilk hero'muz zar atıyor. Bir tane zar atma hakkı var. Kaç? 9 attı. Güzel attı ha. Şimdi ikinci hero'muza geçiyorum. Bakayım. 2 zar hakkı var. Hani özelliği vardı ya, 2 zar atma hakkı. Bir tane ikinci şansa sahip olur. 11 ile 7 attı. Skorumuz 27 oldu. Hedefimiz 15'ti. 27 yaptığımız için ödül falan verecek. Proceed diyoruz. Eğer zayıf, düşük zarlar attıysanız tekrar deneyebiliyorsunuz. Bir şansınız daha oluyor ama bu adam sayesinde bir şansımız daha var. Bu Epic Quest herif. <clears throat> Proceed diyorum. Bakın follower, yani takipçi kazanmışız. Şimdi görev sonunda daha fazla ekstradan takipçi verecek. Bakın okey okey yapıyor. Bak bu okey yaptı mesela. Good, nice falan onlar da var. Yani böyle değişik derecelendirme var. Şimdi batırdılar ama. <laughs> Şuraya bakarsanız hani şu an bad bad. O bakalım. Bu adam seviye atlamış. Güzel. Harita bulmuş. Oo, bir tane genişleme bedava alabileceğiz. Bir de ya envanterinize eşya düşüyor bu şeylerden, epik görevlerden. Bir de ne açılmış? Yeni bir görev. Minik görev var ya, o yaptığımız minik görev şey, hani kasabalarla aranızı iyi tutan. Onlardan yeni bir tanesi açılmış. Yani açabileceğiz bunları kullanırsak eğer istediğimiz zaman. Envanteriniz şurada inventory'de duruyor. İstediğiniz zaman kullanıyorsunuz. Bakın fatigue arttı. Epic Quest'lerdeki başarı oranlarına göre şey alıyorlar. Seviye alıyorlar. Bu seviye 3 mastery. Bu seviye 1 mastery. Bu değişik şeylerle şey yapıyor yani. Evet, finish'e tıklıyorum. 18 takipçi, 153'te gold kazandık. Takipçi kazanıyorsunuz bu şeylerden. Bakın şu an 19'uz. Takipçi kazanmanız seviye atlamanızı sağlıyor. Yani buradaki aktif takipçiniz o görevlerden falan kazandıklarınızda seviye atlamanızı sağlıyor. Neyse, şimdi yeni bir destek aç diyor da o görevden çıkmadı bu sefer. Bakın bu adam yorgunmuş. Bu tepesinde işaret çıkıyor. Tıklayalım. Evet. Fatigue'u düşmüş. O zaman bunu hemen gönderelim. Biraz kendini iyileştirsin.
Diğer hero'muzu göremedim ama nerede olduğunu bulamadım hakikaten ha. Bu değil. Neyse ya, o da bir yerlerde dolaşıyordur. Bu kasabalarla böyle upgrade'ler yapabiliyorsunuz. Korumak için adam gönderebiliyorsunuz. Saldırılar oluyor kasabalara falan filan. Mutluluk seviyeleri var. Yani krallıklar var. Bunların diğer krallıkların özelliklerini görebiliyorsunuz. Oyun aslında bayağı özellik içeriyor. Bu istatistiklere hiç girmiyorum bile. Inventory'yi çabucak göstereyim. Silahlar var. Kalkanlar var. Bir de diğer eşyalar var. Mesela bu bedava yükseltme. Bir alan açma falan. Bedava. Bu da hemen yeni görev açıyor. Bakın hemen bir yeni görev açalım. Açıldı. Şimdi göreve geliyoruz. Quick Quest'e bakıyoruz. Bak yeni bir tane geldi. Rescue değil. Arrest de değil. Rescue galiba. Evet, Rescue. Swap de vardı. Swamp. Yeni bir tane görev geldi. Neyse, bunlara daha sonra bakarız o zaman. Şimdilik videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Yani dediğim üzere şu anda fiyatı az önce söylediğim civarda bir şey. Yani siz de satın alıp kendiniz oynamak istiyorsanız, bir de videonun devamını istiyorsanız beğenir ya da yorum atarsanız oradan devamını da çekeriz. Bu da yeni bir seri olur bu şekilde. Neyse, şimdilik de kapatıyorum.